Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceren ve bugün sizlerle birlikte acayip mutluyum arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. E, fakat arkadaşlar Roblox'ta Robux'a arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi çizeceğim sizler için. Çizemiyorum daha. Şurada gördüğünüz bir şekilde Robux aldım arkadaşlar. E, fakat arada arada sırada belki sesim çıkmayabilir. Nedeni çektiğim uygulama ile ilgili arkadaşlar. Daha doğrusu uygulama değil, bu benim kendi tabletimin şeyi arkadaşlar. Ee, bazen bu kamera kaydı eskiden böyle yapmıyordu arkadaşlar. Ee, tabletimi güncellediğim için bazen kamera kaydı kafa yiyebiliyor. Ondan belki sesim böyle donuk falan çıkabilir. Bundan dolayı kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu Robux'umuzu harcayacağız. Fakat ilk önce avatardan başlamayacağım arkadaşlar. İlk önce bir şeyimi ayarlayacağım. Böyle ayağımı <laughs> falan ayarlayacağım. Çünkü böyle e, fazla şişko değil de böyle birazcık azıcık böyle şişkin ayak istiyorum. İyi, bu çok <laughs> şişkin. Bu bayağı şişkin. Ee, veya vazgeçtim arkadaşlar. Normal bir şekilde şöyle bir ayağımız olsun. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle e, şuradan Fashion Famous'a gireceğiz. Fashion Famous'tan almak istediğim birkaç tane Game Pass var. Yani birkaç tane dediğim iki tane. Şimdi gördüğünüz gibi bu arkadaşlar. Şimdi buna gireceğiz. E, fakat hayır, bu yanlış. Yanlış değilmiş. Heh, bu arkadaşlar. Şimdi şuralarından maalesef anlayamamıştım da. Şimdi buradan girip birkaç tane Game Pass alacağız arkadaşlar. Hemen girelim. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz bu arada arkadaşlar. Şu anda oynuyorum. Evet. Şimdi Allah! Arkadaşlar çok komik oldu az önce. Şey oldu. Ee, az önce çok fazla ses çıktı ve şu an şey oldu arkadaşlar. Anlamadığım bir nedenle burası böyle bembeyaz ışıklarla kaplandı. Fakat şimdi oyuna girdik. Ne, neyle oyuna girdim gerçekten bilmiyorum. Şimdi internetimizin internetimin daha güzel olmasını bekliyorum <laughs> arkadaşlar dedim de. Yine oyunda değil, birisinin kıyafeti var. Şimdi internetin iyi olmasını bekliyorum. Fakat hiç iyi olmadı. Ondan birazcık bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, internetim birazcık iyi olmaya başladı. Şimdi neden böyle dondu? Ha, hiçbir fikrim yok ama ilk öncelikle ne oluyor hiç anlamıyorum ki arkadaşlar şu an. Neyse, biz çok konuştuk. Şimdi şuna basıyorum. Gerçekten iğrenç internetim var bu arada. Ne olduğu belli değil şu anda. Bekledim bekledim arkadaşlar. Hala gelmedi. Şimdi gelmeye başlıyor daha yeni hanımefendi. İnternet bey. <laughs> İnternet bey midir hanım mıdır, cinsiyeti var mı bilmiyorum. Heh, sonunda geliyor be Allah'ım ya Rabbim. Bakın arkadaşlar videoya başladım, gelmeye başladı. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Bunu alacağız şimdi. Ben bunu çok istiyorum çünkü.
Allah'ım şu an inanmıyorum ya. Aldım. <gasps> Arkadaşlar inanmıyorum şu anda. Bir dakika, belki şunu da almak istiyorum. Çünkü bunu da çok seviyorum arkadaşlar. Fakat bu çok pahalı. Gerçekten çok pahalı. Bunda Robux'umuz fazla kalmıyor. Bunu bilmiyorum alsam mı almasam mı diye. Ee, bence başka Game Pass'lara bakalım. Ona göre alalım. Çünkü fazla bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar hem işe yaramıyorlar. Gereksizler bence. Ne bileyim iki yüz Robux'a çok fazla bence. Ben ondan dolayı başka bir Game Pass'a bakacağım şu anda. Belki şuradan ayakkabıları alabiliriz. Veya e, şurada gördüğünüz bunları alabiliriz. Ama bunlar yani şey oluyor arkadaşlar, fazla güzel olmuyor. Ben peti almak istiyorum. Şuradan gidelim. Ya petler çok pahalı. Yani petler çok pahalı ama yine çok güzeller bence. Ondan ben peti almak istiyorum şu anda arkadaşlar. Ya çok güzeller ama çok pahalılar. Ne bileyim arkadaşlar, iki yüz Robux çok pahalı bence. Alıyorum. Ama kimin umrunda? Kimsenin umrunda değil arkadaşlar. Ama internetim iğrenç bu arada şu anda. İnternetim çok kötü. Niye böyle ya? Aldım arkadaşlar şu anda. Bir dakika, ben V I P'yi mi aldım? <gasps> Okey. Okey arkadaşlar, çok güzel. Çok güzel. Şu anda çok mutluyum. Acayip mutluyum şu anda. Bu arada yarısını, yarısını ona harcadık ama bence değdi. Çünkü ben Fashion Famous'ı çok seviyorum arkadaşlar. Acayip seviyorum. Ama biliyorum yarısını ona harcamış olabiliriz ama olsun, bence hala da Robux'umuz var arkadaşlar. yüz otuz beş ile yüz otuz beş e, Robux'la bir görünüm yapabiliriz. Sıkıntı olmaz yani. Şimdi face'lerden şunu şöyle çıkarmak istiyorum. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok bu arada arkadaşlar şu anda. <laughs> Ama bir tane istediğim e, face maskesi mi ne <laughs> bilmiyorum. Öyle bir şey vardı. Gidip ona bakmak istiyorum. Şuradan. Çok bir fikrim yok ne alacağım hakkında ama yok arkadaşlar, bu değildi, bekleyin. Şu yüz liralığı almayacağım arkadaşlar çünkü sevmiyorum. O, o iki bin on sekiz mi iki bin on yedi mi öyle bir moda da. Ee, bakalım. Aslında arkadaşlar bilmiyorum ki nerede o. Şu anda gözükmüyor ama. Hmm. Arkadaşlar şimdilik gözükmüyor. Bence başka şeylere bakalım o zaman şimdilik şimdi. Ya bu çok güzelmiş.
Bilmiyorum ki arkadaşlar ama bu çok pahalı. Bekleyin, bunun yedi Robux'luk bir şey vardı bence. Ama bilmiyorum. <laughs> Gerçekten hiç bilmiyorum şu anda. Şimdi şuna bir bakalım. Bakalım burada neler varmış. Mesela burada böyle bir şey var. Güzel gözüküyor. Ya çok mutluyum şu an. <sighs> Hmm. Butterfly Baby Blue Short diyor. Belki bunun yedi Robux'luk halini bulabiliriz. İnş buluruz inş. Ya inş diyorum korkudan. Bir dakika arkadaşlar. Yani yanlış şeyi almak en büyük korkum. Yanlış şeyi almak çok şey. Evet arkadaşlar, beş Robux'luk halini buldum gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu almak istiyorum. Ee, evet bunu alacağım. İnşallah herkese nasip eder Allah arkadaşlar. İnşallah. Şimdi şuna bir bakalım. Bu da güzel duruyor ama belki başka pantolon da bulabiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum ondan dolayı. Hmm, bu da çok güzelmiş. Allah'ım bu çok tatlı. Belki bunu da alabiliriz. Yani bu da mavi kısmı. Bence maviyi alalım arkadaşlar. Şöyle butterfly çile. Bu arada neden orijinalini almıyorsunuz diye sorarsanız bilmiyorum. Diğerleri daha iyi oluyor arkadaşlar. Durun. Pants. O ends. <laughs> Pants yazacaktım. O ends çıktı. Ee, evet arkadaşlar, kopyalıyor insanlar bunların orijinalini. Kopyalayınca daha orijinal, ne bileyim daha iyi oluyor ama işte ya kopyalayınca iyi olmuyor da ucuz olunca daha iyi oluyor. Şimdi çok pahalı yapmışlar yani doksan sekiz Robux'a hayatta almam ben bunu. Ondan bilmiyorum arkadaşlar, keşke kopyalamasalar ama onlar da çok şey yapıyor arkadaşlar, pahalı yapıyor. Ondan belki kopyalıyorlardır. Şunu seçeceğim her zaman olduğu gibi. Allah'ım çok mutluyum şu an. <laughs> Şu an çok mutluyum. Ee, şimdi şapka alabilir miyim diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum şu anda ne alabileceğimi şu anda. Saç, <laughs> saç ne alacağım ya? Aa, niye böyle yok? Durun arkadaşlar. Şöyle seksen işte yüz, yüz civarı bir şeyler bakacağız. Hmm, çok güzelmiş. Bunu çok sevdim. Belki bir tane şapkayla uyabilir o. Ama bilmiyorum. Anam bu çok güzel. Ama bu da şeyini kaplıyor arkadaşlar. Belki olmaz o. Hmm, bu çok güzelmiş aslında. Bir dakika, bence ilk arkadaşlar şapkaya bakalım. Biliyorum çok heyecanlıyım. Bu arada ya çok heyecanlıyım şu an. Belki bunlardan da bir şey seçebiliriz ama sanmıyorum. Belki mavi bir şey seçebiliriz. Bu arada çok e, şey olabilirim, kusura bakmayın. Şu anda çok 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 heyecanlıyım. Neyse Hats'e gelelim.
Hats'ten ne alabileceğim hakkında hiçbir şey yok. Yani hiçbir fikrim yok ne alabilirim. Bu çok şeker ama çok pahalı. Maalesef çok pahalı. Şey yazalım. Cute Rabbit. Cute Rabbit. Bakalım Cute Rabbit yazınca ne çıkıyor? Hmm. Çünkü bir şey vardı aklıma gelen arkadaşlar. Onu onu aramaya çalışıyorum. Onlar çok şeker bir şeydi. Bulamadım. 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 Neden? Ya bu çok şeker. Belki şeyden arayabiliriz arkadaşlar. Belki çantalar kısmından da bir şey alabiliriz. Bu arada çok uzun olursa üzgünüm. Ya arkadaşlar bu çok şeker ama saçımız da uyuşmayabilir belki. Ondan ilk başta saçımızı seçmemiz gerekiyor. Sonra bunu alırız belki. Yani saç saç benim için çok önemli. Yani yanlış saçı alırsam deliriyorum yani. Yanlış saçı alınca hem üzülüyorum arkadaşlar. Çok şey oluyor. Bu da çok tatlış. Ben bunu sevdim. Bunu alsam mı? Ama bu da çok pahalı arkadaşlar ya. Bu niye bu kadar pahalı böyle ya? Bu da çok güzelmiş. Hepsi çok pahalı arkadaşlar bu saçların. Durun hepsini çıkartalım bir. Şimdi şöyle diyeyim. Sürekli sarı saç kullandığımız için sarı saç istemiyorum ben. Bunu <laughs> istiyorum. Ama bu da çok pahalı ya arkadaşlar. Bu çok pahalı ama çok güzel. Ne bileyim, bilemedim. Biraz daha bakınca. <laughs> Şu an çok heyecanlandım arkadaşlar. Hmm, bu da çok güzelmiş. Yani burada da aslında çok şey var ama göstermiyor arkadaşlar. Acayip çok şey var ama göstermiyor. Yani neden göstermiyor? Bir daha yazmak istiyorum. Cute Rabbit Hat mi? Yanlış yazdım. Aa, çok şekermiş. Bu çok tatlışmış arkadaşlar. Ben bunu çok sevdim. Allah'ım bu ne? Bunu ölsem almam. Durun arkadaşlar, kategorilerden e, aksesuar diyelim. Cute Rabbit Hat diyorum da böyle şeyler çıkıyor. Ya burada böyle bir şey var. Çok tatlış. Bu da böyle bir şey ama bu çok pahalı arkadaşlar. Hmm. Bu da çok tatlış. Baksanıza arkadaşlar şunun şekerliğine. Tamam arkadaşlar, bence o, o doksan liralık şeyi alalım. Saçı alalım. Çünkü çok güzel. Şimdilik yani çok tatlış göründüğünü düşündüğüm için aldım şu anda. otuz beş lira kaldı. <laughs> Ama bence çok mutluyum arkadaşlar şu an. Keşke animation'da alabilseydik fakat paramız yetmiyor. Olsun, ben yine de mutluyum. Şu an çok mutluyum arkadaşlar. Kalbim titriyor şu anda gerçekten. Yani size göstermiyorum ama çok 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 heyecanlandım. Bu saçımla pek uyuşmadığı için almayacağım arkadaşlar. Şu an saçımı bayağı beğendim bu arada.
Yok arkadaşlar, bunu da almayacağım. Bunun ne olduğu gözükmüyor zaten. <laughs> Durun şuradan front aksesuariste bakalım. Yok, bunlar çok pahalı arkadaşlar. Oo, bunlar on-, bunlar ondan pahalı. Hmm, yam yam. Burada belki bir şeyler bulabiliriz ama bu da çok gereksiz bir şey bence. Oo, bunları hiç alamayız arkadaşlar. Bunları hiç alamayız. Bunlar çok pahalı bir şey. Zaten bunlar ne bileyim çok bence gereksiz arkadaşlar. Elinize bir şey tutuyorsunuz bunları alınca. Şey front muydu neydi? Buydu herhalde. Şurada yirmi liralık bir şey vardı. Bu da çok uymuyor. Böyle rengarenk bir bayrak var. Ya bu çok tatlı ama çok pahalı ya. Niye bu kadar pahalı yapıyorlar arkadaşlar? Anlamıyorum ki, çok pahalı bu gerçekten. Belki yüz, yüz alabiliriz. Ama bilmiyorum yüz fazla gerekli mi bunun için. Bu çok güzelmiş. Hayır, vazgeçtim, hiç güzel değilmiş. Durun şöyle bir bakalım. Bu da güzelmiş. Şöyle on beş liralık bir şeyler arıyorum aslında da. Bilmiyorum. Ay çok heyecanlandım şu anda. Ay, bu ne arkadaşlar? Kana benziyor. Çok kötü. Kana benziyor bu. Ya biz en iyisi arkadaşlar şeyi alalım. Neck aksesuarizden bir şeyler. Yok, bu değildi, pardon. Shoulder mıydı neydi ya? Unuttum. <laughs> Heh, buydu. Bu çok tatlı. Ya bu da çok tatlı aslında, biliyor musunuz arkadaşlar? Şu Pink Bear'ı da sevdim. Oo, bu seksen. Yani bunu neden buna bir insan seksen versin ki? Ya arkadaşlar arada kaldım, acaba ben bunu mu alsam? Ben bunu alacağım. Ya şu an çok heyecanlandığım için bilmiyorum ne alabileceğimi arkadaşlar. Şu an çok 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 heyecanlandım. Gerçekten çok heyecanlandım. Oo arkadaşlar bu arada premiumumuz olmadığı için alamıyoruz maalesef. Kız bu ne? Anlamadım şu an ne olduğunu ama bu arada on dört dakika olmuş. on dört dakika olmuş şu anda. Yani çok heyecanlandım. Bu neymiş mesela? Böyle bakalım arkadaşlar, sıkıntı olmaz. Oo, üç yüz mü? Yani bu çok gereksiz bence. Bir insan niye buna üç yüz versin ki, değil mi arkadaşlar? Çok saçma bence. Yani ben olsam vermezdim. Bu nedir? Durun şöyle bir bakalım. Bence buradan bakalım arkadaşlar. Şöyle. Buraya on beş. Ay yazamıyorum. Yazamıyorum. Bir dakika arkadaşlar. on beş Robux yazıyoruz. Bakalım ne varmış on beş Robux'luk. on beş Robux yazınca yetmiş beş liralık şeyler çıkıyor. Aman yetmiş beş Robux'luk işte. Hmm, belki loli, lollipop, lollipop yazdım. Ya bunlar çok tatlıymış arkadaşlar. Buldum galiba. Bence içecek alalım arkadaşlar. Durun şuradan. İçeceğin İngilizcesi neydi? Durun. Bubble.
Tea. Belki çıkar böyle bir şey yazdım. Ya heh, çıktı arkadaşlar. Aa, bu ne, hiç gözükmüyor. Gerek yok bunu almaya. Veya drink yazalım arkadaşlar. Bu arada çok uzattığım için çok özür dilerim. Şu an çok heyecanlı olduğum için şey yapamıyorum. Ya arkadaşlar bunlar çok şekerler. Ama ben başkasını istiyorum. Mesela şu da varmış. Yok, bu güzel değil. Bunu sevmedim. Aa, Pride drink diyor. Aa, bu da güzelmiş ama hiç gözükmüyor ya. Bu sorun arkadaşlar. Pride drink gay mi? Tövbe. Ya bu çok şekermiş arkadaşlar. Ama gerekli yok. Gerekli yok. Biraz daha bakmak istiyorum içeceklere. Çünkü bilmiyorum ne alabileceğim hakkında şu anlık. Belki makaron da alabiliriz. Böyle makaron tarzı bir şey. Durun arkadaşlar şöyle. Makaron diyorum. Kesin makaron kafasında bir şeyler çıkar. Oh, böyle bir şey var. Yok, bu çok fazla maviymiş. Bunu sevmedim. Durun. Durun. Bunu yapabiliriz. Bir şeyler alacağız. Durun, cookie yapalım. Cookie. Belki cookie çıkar. Ya bu çok güzelmiş ama hiç uymuyor arkadaşlar bu kıyafetimle. Ya bu da çok tatlıymış arkadaşlar. Tüm hepsi çok şeker bunların ya. Hangisini alacağım bilmiyorum şu anda. Çok şekerler bunlar. Ay. Bu ne arkadaşlar, bunu kim alır? Bu da fazla gözükmüyor. Belki şunu alabiliriz. Bu çok tatlıymış. Hangisini alsam acaba? Durun, ben biraz daha bakınacağım bulduğumda. Arkadaşlar belki bu olabilir. Ben seçtim galiba. Ama şey arkadaşlar bir tane bir tane daha bakmak istiyorum. Biliyorum çok abarttım. Bayağı abarttım ama şu an çok mutluyum. Belki bu da olabilir arkadaşlar. Fakat ben bunu pek sevdiğimi söyleyemem. Bundan dolayı bunu almayı düşünüyorum. Şimdi bunu alıyorum. Burada çok hızlı <gasps> aldık. Bu arada yirmi Robux'umuz kaldı. Bence bu dursun arkadaşlar. Çünkü yeterince harcadığımızı düşünüyorum. Evet, bugün böyle bir şey olduk. Ya çok tatlı şey oldu. Bence bunun adını verelim arkadaşlar. Ee, bu arada şu kıyafetim silindi. Bu kıyafetim, kıyafetim de silin, silindi. Herhalde yanlış aldığım için. Ben bir tane yorumda okumuştum arkadaşlar. Şeydi. Ee, adı nedir onun? Unuttuğum bir şey. Bir tane kişi yazmıştı. Benim fanım herhalde, yani izleyen birisi yazmıştı. Eğer orijinallerini almazsan bir iki aya siliniyor kıyafetlerin demişti. Mesela doksan sekiz, doksan sekiz Robux'luk olanın yerine yedi Robux'luk olanı al-, aldıysanız arkadaşlar maalesef, e, bir iki aya kalmıyor, direkt delete oluyor. Yani deletleniyor, siliniyor kıyafetiniz. Bu biraz acı bir şey ama ne yapalım şimdi, adını ne koyalım? Bad Girl. <laughs> Lollipop koyalım ya. Lollipop. Lollipop. Save. Allah'ım şu an çok mutluyum. Bu arada size arkadaşlar şey göstereceğim. üç tane saçımız oldu. <laughs> üç tane. Bu arada şu ne diye sorarsanız bu iki Robux'luk bir şeydi arkadaşlar. iki Robux'luk erkek olarak insanları trollemek istiyordum. Ondan böyle bir şey yaptım ama boşuna aldım. Bir de arkadaşlar tişörtlerden şunu almıştım. Çok komik, size göstereceğim şimdi. <gasps> Allah bu nedir ya? Erkek olarak trollemek için onu almıştım. Evet arkadaşlar, bugünkü görünümümüz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. En yakın zamanda Fashion Famous serimiz de gelecek. Ee, evet bu kadardı. Görüşmek üzere.